Günaydın. Gel canım. Günaydın Egeciğim. Şerif Alya. Gel.
Böyle güzel bir şeyler yap.
Nursenacığım gel canım.
Bu ne?
Günaydın. Abi bugün bizim misafirimiz. Merhabalar, günaydın. Ebrar'cığım.
İki çocuk annesiyim. Yaklaşık 16 yıldır bu işi yapıyorum. Sektöre ilk önce arkada hostes olarak başladım. Daha sonradan sevgili Leyla Gençyener ablamız vardı, direksiyon hocası ve çalıştığım şirkette ilk ordunun bayan servis şoförüydü. Onun destekleriyle araç kullanıyorsun, minibüse de çıkabilirsin ve bu senin için bir meslek diye onun teşvikleriyle başladım. İyi ki de başlamışım, çok güzel oldu. Çocuklarla zaten çok iyi anlaşıyorum, çok seviyorum. Çok masumlar. Büyük bir sorumluluğumuz var. İnsanların en büyük, en kıymetli varlıklarını taşıyoruz araçlarımızda. Bizler Türkiye'nin geleceğini taşıyoruz aslında. Bu sorumluluğun farkındayız. Kadınlardan ve erkek arkadaşlarımızdan, servisçi arkadaşlarımızdan olumlu tepkiler alıyorum. Olumsuz bir şey görmedim. Helal olsun abla, helal olsun hemcinsim olarak yakışıyor, mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz sizinle gibi sözcükler de bulunuyorlar. Ben de bir anneyim, empati kuruyorum en sonunda. Yani çocuklar nasıl davranılmaktan hoşlanır, ne isterler, anlayabiliyorum anne olduğum için. Hastalandıklarında nazlanıyorlar anne gibi ya da sohbet etmek istiyorlar ya da dertleşmek istiyorlar ya da bugün okula gitmek istemiyorum, annemin zoruyla okula gidiyorum gibi imalarda bulunuyorlar, ağlıyorlar ya da okulu çok seviyorum, her gün okula gelmek, neden okul bitti gibi. Çok masumlar, saf, temizler. O insanı o kadar mutlu ediyor ki psikolojik olarak da çok rahatlıyorsunuz çocuklarla sohbet ederken ve onlarla bir şeyler paylaşırken.
Bizler öğrenci servis attığımız için arkada dur levhamız yanıyor ve dörtlerimiz yanıyor. Öğrenciye rehber personellerimiz almak durumunda. 2 dakikalık ya da bir 5 dakikalık bir süreye de gerçekten saygısızca davranıyor vatandaşlarımız. Buna biraz daha anlayışlı ve hoşgörü istiyoruz. Yani bu öğrencilere okullarını teslim etmemiz gerekiyor ve duruyoruz, yapacak bir şeyimiz yok. Arkada trafik yoğunlaşmış olabiliyor ama öğrenciyi de almamız gerekiyor. Karşıdan karşıya geçmesi gerekiyor personelimizin, rehber personelimizin. Birazcık daha anlayış, biraz daha hoşgörü, birbirimize karşı nazikçe davranmak.
Şöyle, biz buraya Ordu'ya yeni taşındık. Altın Fındık Okulu'na verdik çocuğumuzu ve orada servisçilerle karşılaştık. Ve Hale Hanım'ın olması benim ilk tercihim oldu. Hatta şöyle söyledim kendisine de, öyle bir diyalogumuz geçmişti. Dedim ki servis o zaman çalışmaya başlamamıştım. Servis düşünürsem mutlaka sizi düşüneceğim. Çünkü hani kadın olmuş olması servis şoförünün bana daha büyük bir güven sağlamış oldu orada. O konuda direkt Hale Hanım'ı aradık. Başka hiç kimseyi aramadan.
Zaten ilk etapta Hale Hanım'ı gördüğüm zaman bir bayan olarak çok hoşuma gitti. Yani nasıl diyeyim, güven duydum. Bir de bayanların böyle bir sektörde olması bana daha çok bir güven verdi. Yani Hale Hanım, bir kere şöyle bir şey var. Bu işi sadece para için yapılacak bir iş değil. Gerçekten hani bir anne olarak bunu söylüyorum. Şahane ya, ben çok beğeniyorum kendisini. Hem servis şoförü bir bayan olarak hem de kişiliği de çok düzgün bir insan. Hoşumuza gidiyor, seviyoruz. Kesinlikle uzun dönemde yapar inşallah kızlarımızla diyoruz.
Günaydın Şebahattin gel. Gel bebeğim, Zeynep Adana'nın.
Günaydın çocuklar. Hadi gelin bak.
Günaydın. Gel. Gel Şebahattin. Gel. Hadi gel. İyi dersler çocuklar.
Hadi direkt okula gidiyoruz yavrum. Hadi.
Merhaba. Geç kaldık.